Merhaba arkadaşlar, Mağusa Vlog'uma hoş geldiniz. Evet, sonunda Mağusa'ya gidiyoruz. Ve saat anne üçü yirmi sekiz geçiyor.
En hızlı davranışımı yaptım. Ne yapabilirim?
Hadi anne hemen çıkalım. Terlik.
Anne gözlerini kapat.
Hazal da o şeyleri giysin.
Anne gözlerini kapat yoksa gelmiyorum.
Heh.
Gözlerini kapat.
Ben hangilerini giyeyim?
Çok haklısın.
Ben hangilerini giyeyim?
Ama bak şey, o fısfısla sıktım taradım.
Bilmem.
Ama abla benim.
Senin fısfısın yok ki orada.
Abla.
Anne bu değil. Bunun altındaki kırmızıyı giyeceğim.
Değil mi? Anne ben yine şey
Onları yıkadım ben. Islaklar giyemem.
ne diyeceğim?
O sarıların nerede? Bak bakayım ya da şunları giy.
Anne onları bana yok anne giymiyorum. Giymiyorum da.
Sarılar nerede?
Ne kadar gidelim. Niye olduysa unuttum.
Değil de bak. Orada mı?
Yok, yok, yok.
Hadi o zaman. Mağusa'da görüşürüz.
Tamam kalk.
Bebişe bakacağım ben bebişe.
Şimdi annem beni çekecek. Anne tut çek beni.
Bir dakika, kadınla bir konuşayım.
Annem beni çekecek. Evet arkadaşlar ben geldim. Çok büyük. Yerim ben seni.
Bastım.
Böyle yerleri falan gösterme, tamam mı? Doğru düzgün çek. Nasıl beni çek?
Soğuk sandalye.
Abla şey biz buraya şey halamlarla gelmiştik. Al.
Ne kadar peki bu?
Ablaya sor.
Anne dur iç şeyini.
Bunlar ne kadar?
Dedim ya anne kırktan aşağı değiller diye. Çok güzel değil mi?
Ama hepsi medium bunların.
Şey değil, olur. Bak bir üstüme. Dene, deneyebiliriz anne, gel deneyelim. Bir tane bunu aldım, bir tane de tayt aldım. Utandığım için çok çekemiyorum. O zaman arkadaşlar bu arada zaten bunu e, evde deneyip deneyip sizlere göstereceğim. Mala geldik. Şu an burada utanıyorum.
Ay insanlar bana bakıyor, çok değişik değil mi?
Anne bu açık kaldı arası.
Aç kapıyı, tekrar kapat.
Bekle. Bekle. Uf, uf ne?
Evet arkadaşlar çok güzel şey aldım. Bir tane tayt aldım, çok güzel. Hani bir büyüğünü aldım. Sonra siparişi ben aldım.
Ne kadar güzel.
Hmm.
Bırak ver.
Yeter. Al bakalım. Ben de diyorum ki ne kadar fiyatı diyorum ablaya.
Çekme yanına bak dökülür.
Ben çay aldım. Karıştırayım mı?
Karıştır. Az gelirse bir tane daha koyalım.
Yok yok, çok şekerli içilmez çay. Tadı kalmıyor. Ve arkadaşlar su böreği var. Tadı çok güzel. <laughs> Ciddi misin? Bakın ya, çok tatlı. Bu çok tatlı değil mi?
Evet.
<laughs> Bize olur mu? Olmaz. Hmm. Geziyorlar.
O yüzden. O yüzden.
Evet. Aa bakın böyle bir şey de varmış. Bakıyoruz işte. Yani fiyatına bakalım. altmış dört T L. Yuh. Dermişim ama şu an arkadaşlar geziyorum. Ne yapalım? Ne yapalım? Geldik. Bu neymiş? Normal düz beyaz. T-shirt. T-shirt. Ay vuruldum. Aa çok güzel. Şunlar çok güzel. Şundan. Bak. doksan dokuz doksan. Aa çok güzeller ya. Keşke bu kadar pahalı. Ay şunun kollarına bakın. Bak arkadaşlar, arkadaşlar buradakiler genellikle. Anne bak şuncacık şey. Ne bak bu ceket tişört de değil. yüz elli dokuz bak bir tane bak şunu çok beğendim ve geldim. yüz T L. Bak yüz T L.
Allah niye böyle
Hmm, çok güzel değil mi ama? Çok pahalı. Bak anne bak buraya.
İnanılmaz hem de. Bence daha sezon yeni diye böyle.
Burada yetmiş dokuz doksan. Biz şey e, Engin'den gittik. Orada çok ucuza geldi yani. Bir tane bodyguard kırk T L'ydi. Bence gayet uygun. Şort şey mi bu? Şort etek mi bu? Çok güzel. Anne bak şort etek.
Ben sana gümüş daha da yakışıyor tatlım.
Çok güzel bu. Bak anne arkası şu.
Bakalım bir Hazal.
Kaç fiyatı ne lan?
Sana gümüş sandım yakışıyor. Anne bir beline bakalım.
Tövbe tövbe.
Ne fiyatını göstermiyor. Baksana şunun. Şort etek. Anne fiyatına baksana, merak ettim.
Ay bakın. Şort etek.
Çok severim kendisini şort eteğin. Fiyatı kaç?
altmış beş lira.
Vazgeçiyoruz. Ben sevmem ki şort eteği. Asla. Aa, elbiseye bak benim kadar. <laughs> Benim sevgim. Aa, elbiseye bak benim kadar. <laughs> O beni dövmek için yer arıyor. Arkadaşlar ben doğru düzgün çekemedim. Niye böyle yaptım ya? Bunun yaşı kaç? on, on bir, on iki, on bir, on iki. Şöyle. Fiyatına bak bunun. Anne baksana on bir on iki yaş. otuz dört otuz beş T L. Bakayım. Anne bak otuz beş T L'ymiş bu. Şey gösterdim ne? Göstereyim mi? Ya da vazgeçtim. Bundan sonra arkadaşlar paramı böyle yerler için biriktireceğim. Yani şu an kendi paramla kendime bir şey alabiliyorum. Şu nasılmış bakayım. Güzel. Ben şu an kendime bir şey bulup alacağım yani. Bu L C Waikiki'ye gelirim ve kendime bir şey almadan çıkarım mı? Ben Hanzade. Asla. dokuz on yaş ve kırk dokuz doksan. Ya ben bunu alırsam şimdi ama ne olacak? Ben söyleyeyim ne olacağını. Paramın yarısı gidecek yani, bu kadar. Başka bir şey olmuyor. Şimdi arkadaşlar ben beyaz sade bir tişört arıyorum. Ee, sesim çok gelmiyor olabilir. Ben de duyamıyorum kendisini. Aa, çok güzelmiş. dokuz, on lazım. on var mı? dokuz var. dokuza bakalım, dokuz yaş. Kaç T L? Kaç T L? kırk dört, kırk beş. Ay kalıbı çok küçük. Kalıbı çok küçük arkadaşlar. Şunun on yaşı var mıymış? on biri varmış. on bire bakalım.
Kız çocukta indirim var ama nerede indirim var ona bakarım.
Kaç T L'ymiş fiyatı? otuz dört doksan.
Ne?
Anne bak ben paramla kendime bunu alacağım. Anne bak paramla kendime bunu alacağım bak. Nasıl? on bir yaş. otuz beş T L. Güzel.
Kızım bu sezonluk be.
Arkasına bak. Anne herhalde üstünden de bir şey giyeceksin yani.
Tamam gel.
Mesela cekettir makettir.
Hayır hayır onu alırız. Tamam da.
He? Vallahi ama. <laughs> Ha, o zaman aldım.
Tut tut bunu Hazal.
Aldım gitti ya.
Ama aslında bence ben de öderdim.
Bulacak bir şey var mı?
Niye?
Ablamı.
Ben de öderim. Anne ben de öderim.
Anne bak sen bunu market, ben market sepeti bulmaya geliyorum, tamam.
Öderim ben de. Şimdi burada da bak çok fazla hırka var. Hem bizim ev hırka dolu. Ne yapacağız? Ha bak şunlar takım mı? Takım değil de bana göre takım işte.
Bunlar mevsimlik ya.
Evet arkadaşlar biz de görüşürüz. Arkadaşlar biz eve geldik. Saat şu an yedi buçuk falan. Evet. Sonunda kamerayı düzelttim diyorum. Şimdi kayacak. Evet arkadaşlar şimdi alışverişten size aldıklarımı göstereceğim. Öncelikle çok beğendiğim ve bu sene moda olan bir şey var ama ondan önce bunu göstereyim. Bu da arkadaşlar çok güzel bir tight. Hatta şunun altına çok güzel gitmişti denediğimde. Ama kot giydiğim için ve bu daha yıkanmadığı için böyle bir tight arkadaşlar. Ama kenarları bu şekilde, yazısı da var. Şuranın ortasında. Çok güzel bir tight yani, çok beğendim. Fiyatı kaç T L'ydi ya bunun? Bilmiyorum ama on beş yirmi T L falan bu. Bu arada arkadaşlar bunu ve şimdi göstereceğimi, yani bunu ve bunu şeyden aldık, Engin'den. Engin Butik'ten. Ay buna çok aşık oldum arkadaşlar. Şuna bakın. Batik tişört. Batik tişört mü? Batik eşofman. Neydi ya? Batik eşofman altı. İşte ne bu? Medium arkadaşlar ve bunun kalıbı küçük olduğu için bana oldu ve çok güzel. Değil mi? Bu da kırk liraydı arkadaşlar. Ama bu yirmi ya da otuz liraydı, evet. Ama bu kırk liraydı hatırlıyorum. Batik ya çok güzel. <laughs> Evet işte bizim poşetimizde başka bir şey kalmadı. Geldim. Bunu şeyin, bu Hazal'ın da çünkü onu sordum anneme. Falan. İşte şu şekilde bir eşofman altı. Bunu sekiz yaş aldık çünkü bedeni birazcık küçük, daha Hazal birazcık yapılı olduğu için. Ve bunun fiyatı da elli dokuz doksan yani altmış T L. Bu şekilde. Bunlar Hazal'ın tarafı. Ben de arkadaşlar şunun üstüne giyeyim diye bunu deneme sınavına girerken de giyeceğim bunları. Bu şekilde arkadaşlar. Önü bu şekilde. Arkası da bu şekilde. Ee, bakalım buna. Bunu ben de on on bir yaşa aldım. Ben de birazcık yapılıyımdır. O yüzden otuz dört doksan yani otuz beş T L falan işte bu. Şort ama arkası da çok güzel. Bu şekilde arkası, bu şekilde önü. Best Friends gibi bir şey. Ne bileyim. Bunları size deneyip göstereceğim. Evet. Sonra Hazal'a annem. Bu ne? Bunlar Hazal'a. Evet benim bir sürü şorbum var da. Hem de anneminkileri de giyiyorum ha. İşte arkadaşlar biri bu şekilde.
Bunun fiyatı yazmıyor değil mi? Yo, yirmi dokuz doksan yani otuz T L. Bu Hazal'ın. Bu otuz iki doksan dokuz yani otuz üç T L falan. Bu da Hazal'ın. on dokuz on yaş. Başka bir şey yok. Evet, şimdi deneyelim. İlk olarak deneyip geliyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde oldu. Yatağın üstüne çıkayım. Şu şekilde kenarları. Yazıları çok gözükmüyor kamerada ama normalde çok güzel. Yazıları da gözüküyor. Şu şekilde göz yazılar. O zaman bir sonrakine geçelim. Arkadaşlar bir şey oldu. Ben şimdi bunu uzun kollu olarak aldım. Bu böyle çıktı. Bakın. Bu şekilde çıktı bu. Ama hiç pişman olmadım. Bence gayet güzel. Değil mi? Altındaki de yine çok yakıştı. Arkam bu şekilde. Önüm bu şekilde. Bence çok güzel oldu. Ama şimdi annemin fikirlerini almaya gidiyorum. Evet arkadaşlar, annem çok beğendi. Etiketleri falan da çıkarttım ama ben bununla... Ooo güzel. Neyse arkadaşlar, ben bunu çok beğendim. Hele de altındakine bayıldım. Ben arkadaşlar deneme sınavına bu şekilde gideceğim. O zaman bu arada arkadaşlar kolej için deneme sınavı, bana şans dileyin arkadaşlar. Umarım koleji kazanırım. Yani kolej sınavı en son, senenin en son oluyor da böyle bir sürü kolej için deneme sınavı <laughs> oluyor. İşte bunu giyeceğim. Çok güzel değil mi? Evet arkadaşlar, bugünün de sonuna geldik. <laughs> Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı da unutmayın. Şurada, şuralarda her tarafta çıkıyor kart. Nereden çıktığını bilmiyorum. Şurada, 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 şurada çıkıyor işte. Oralarda çıkan kartlardan da videomuzu izlemeyi, videolarımızı izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.